Kiev-Moskova gerginliğinin ardından Türk yapımı insansız araçların Ukrayna'ya sağladığı güç, Amerika Birleşik Devletleri basını tarafından gündeme getirildi. Ukrayna ile Rusya arasındaki sınırda, Rus askerlerinin hareketliliği nedeniyle zaman zaman gerilim yükseliyor. Son olarak Rus ordusu, on bin askerle tatbikat kararı alırken, Amerika basınından Washington Post, Türkiye'de üretilerek Ukrayna'ya satılan silahlı insansız hava araçlarının rolüne dikkat çekti. Ukrayna ordusundan geçen yıl yirmi altı Ekim'de yapılan açıklamada, Bayraktar T B ikilerin ilk kez bir saldırıda kullanılarak Rus yapımı sistemlerin hedef alındığı belirtilmişti. SİHA'ların söz konusu saldırıdan önce sadece keşif uçuşu için kullanıldığı bilgisi aktarılan haberde, bu Rusya için Ukrayna'nın bölgedeki askeri dengeyi potansiyel olarak değiştirmek için cephaneliğini artırdığının bir başka işaretiydi denildi. Kiev yönetiminin Türkiye'den satın aldığı SİHA'ların Moskova'yı alarma geçirdiğine vurgu yapıldı. Türkiye ve Ukrayna, aynı zamanda Ukrayna'da SİHA üretim tesisi kurmak için anlaştı ifadesi kullanıldı. Ukraynalı askeri uzman Serhiy Zugurets'in, bu durumun elbette düşmanlıklar için tamamen farklı koşullar oluşturduğu düşüncesindeyim. Düşman üzerinde duygusal ve gerçek bir etki unsuru şeklindeki görüşüne yer verildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın geçmişte yaptığı, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Rus saldırganlığını caydırmak ve Ukrayna'nın çıkarlarını korumak için bayraktarların yer aldığı taktik ve yöntemleri artırmaya devam edecek açıklaması aktarıldı. Askeri konularda değerlendirmelerde bulunan Kiev merkezli analist Oleksiy Arestovich, bu Ruslar için bütünüyle tatsız bir haber. Ukrayna, oyun değiştiren bir uygulama olarak kabul edilen ürünü satın alıyor dedi. Washington Post, Bayraktar T B ikilerden bahsederken, ülkelere geleneksel hava kuvvetini sürdürme maliyetinin çok altında gizli hava gücü sunuyor. Libya ve Suriye'deki çatışmalarda belirgin bir şekilde bulundular, ancak belki de Azerbaycan'ın iki bin yirmi yılında Ermenistan'a karşı T B ikileri kullanması Ukrayna'ya ilham verdiği ifadelerini kullandı.